Ölmeden mutlaka izleyin dediğiniz bir film var mı?
Aklıma gelen Kurtlar Vadisi Filistin.
Kurtlar Vadisi abi.
Konusundan biraz bahsetsen.
Savaş. Aksiyon.
Vallahi abi diyeceğim dedi ama bence de yani Kurtlar Vadisi'ni hele hele Pusu'yu değil de abi normal Kurtlar Vadisi'ni kesinlikle izlesinler.
Ee, Yeşil Yol ve Harry Potter olabilir.
Konusundan biraz bahseder misin?
Konusu e, Yeşil Yol'da masum bir e, adamı idam cezasıyla cezalandırıyorlar yani. E, elektrik şokuyla öldürmeye çalışıyorlar. Sonra masum olduğu anlaşılıyor. Bu kadar. Evet.
Sizin var mı?
Benim yok.
Film izlemiyor musunuz?
Yani izliyorum da önerdiğim bir film yok.
Yani en son hangi film izlemiştiniz?
Harry Potter.
Ölmeden mutlaka izleyin dediğiniz bir film var mı?
otuz dokuzuncu dosya vardı, o güzeldi.
Konusu nasıldı?
Bir tane kız var. Annesiyle babası istemiyor onu. Buna da bir tane öğretmeni var. O bakmak için alıyor bu kızı. Sonra bakıyor falan ama kız çok kötü esasında. Sonradan fark ediyor. Baya kötü olay olaylar falan geliyor başına. Öyle.
Korku filmi mi?
Aynen, korkunç biraz.
The Lighthouse var, Robert Eggers'ın. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Konusu ne?
<laughs> Konusu dram türünde erkeklerin kendi arasındaki otorite savaşlarını işliyor.
Forrest Gump'ı öneriyorum ben. Ee, e, zeka engelli bir çocuğun neler başarabileceğini gösteriyor film. İnsanın istediğinde neler başarabileceğini gösteriyor. Kesinlikle öneriyorum.
Er Ryan'ı Kurtarmak. Yani konusu beni çok e, cezbetmişti. İşte savaşın e, ne gibi bir zorlukları, daha çok savaşın rezilliğini anlatıyordu yani. Çok hoşuma gitmişti.
Aslında yok ya, fazla film izlemiyorum ben.
Yani Türk filmi de olur, yabancı da olur.
Ya on üçüncü Esrar diye bir film izlemiştim. O çok güzeldi aslında. Kesinlikle izlenilmesi gereken bir film.
Türk filmi mi?
Türk filmi, evet.
E, konusu nasıldı?
Konusu yani korkunç. Ee, gündelik e, yaşantımızdan e, şey çıkarabileceğimiz bir konuydu. Öyle yani, güzeldi.
Hiç aklıma gelmedi şu anda.
En son izlediğiniz bir film?
En son izlediğim film Da Vinci'nin Şifresi. Evet, o film izlenebilir.
E, konusu neydi?
Konusu e, Da Vinci'nin soyundan gelen bir kıza kalan bir gizli bir kutu tarzı bir şey, şifresini çözmeye çalışıyorlar.
Çok fazla film izlemem ama kitap tavsiye edebilirim.
Hangisi?
Eee Maharaj diye bir e, şeyin felsefeci, e, Hint felsefesini Ben Oyum diye bir kitabı. Bir de Marcos'un Her Şey diye bir kitabı. Hani çok böyle e, yaşam içinde müthiş bir direniş, savunma ve hani e, bir takım e, olaylar ve bizim günlük olarak gördüğümüz sıkıntıları e, çok böyle hafife alıp yani her şeyin üstüne çıkma, belki nirvana de- denebilir. E, onu tavsiye edebilirim.
Ya çok film izliyorum yani. En sevdiğim film Titanic. Titanic.
Konusundan biraz bahsetsen.
Aa, gerçek <laughs> Gerçek gerçek hikaye e, e, ta- Titanic bir gemi var. Sonra vurulur ve son içinde <laughs> yani işte ama gerçek hikaye yani. Gerçek hikayesi.
Fury güzeldi bu zamana kadar izlediğim Fury. Fury.
Konusundan bahsetsene. Brad Pitt oynuyordu değil mi?
Brad Pitt oynuyor. Savaş filmi.
İkinci Dünya Savaşı.
İkinci Dünya Savaşı mı? Olabilir.
Teşekkür ederim. Sana sorayım bir de.
Ben izlemiyorum da Elit izlesinler, Elit güzel.
Konusundan bahseder misin?
Bahsetmeyin.
Vallahi önemli olan tarihtir. Osman, Osman, Kuruluş Osman'dır. Ondan sonra Ertuğrul'dur.
Onlar dizi de film olarak, sinema filmi.
Ha, sinema filmi.
Yani sizi etkisinde bırakan bir film.
Vallahi isim olarak hatırlamıyorum da ama ben korku filmleri severim.
Ee, zamana karşı. <laughs> Evet.
Konusundan bahseder misin?
Yani çok hatırlamıyorum ama izlenecek bir film.
Hızlı ve Öfkeli yedi.
Konusundan biraz bahsetseniz.
Aksiyon, hız. O yani bizim <laughs> şeyimiz o yani. Hızlı ve öfkeli, araba yarışı. Ya da yeraltı canavarları da olabilir.
Teşekkür. Kaçıncısı?
Ee, en iyisi üçtü herhalde.
Yeşil Yol.
Konusu?
Konusu bir Amerikan filmi, hapishanede geçiyor. Orada her suçlunun mutlaka bir ayrı yeteneği olduğunu da gösteriyor. İlgimi çeken filmdi. Şu anda ilk aklıma gelen de oydu.
Valla ben e, şöyle kanallarda koyan filmi hepsini izliyorum. Yani denk gelirsem öyle böyle seçmem. Bakıp otururum.
Eski tarih filmlerini, hepsini, tamamını.
Bir isim verirseniz mesela şu filmi mutlaka izleyin.
Yani şu filmi mutlaka izleyin dediğim zaman Kuruluş Osman.
Bu dizi ama sinema filmi.
E, zaten o dediğiniz filmler artık kalmadı zamanımızda.
<laughs> Ama şimdi bilemedim ki sinema filmi. E ben dizi izlerim, film hiç izlemedim ki.
Hangi dizi izledin?
Kardeşlerim. <laughs> Vallahi yeni çıktı, çok hoşumuza gidiyor.
Ama adını dur bekle şeyine bakayım ya.
İnternetten mi bakıp söylüyorsun?
İzledim aynen de. Abi çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Ay çek.
Söyle bakalım hadi. Bak da söyle hadi bak.
Şu an çekme abi.
Tamam.
Ne maskemi takıyorum.
Neydi adı?
Esma.
Esma.
Evet.
Konusu ne?
Clouds. <laughs> Onu nasıl okuyacağım ya?
Konusu ne?
Ben hiç izlemedim ama çok tavsiye ediyorlar. Ağlatan bir filmmiş. Adına bakıyordum işte.
Teşekkür ederim. Mutlaka bu filmi izlesinler dediğin.
Arka Sokaklar.
Ben film izlemiyorum ki.
Yani sinema filmi izlemiyor musun?
Yo.
Yok mu aklında bir şey? En son hangi filmi? Hiç hiç film izlemedin.
Hayır ben dizi izliyorum da hani o kadar dizi bak. İncir Reçeli'ymiş abi. İzleyin.
Konu, konusundan bahset.
<laughs> İncir reçeli yapıyorlar. Bilmiyorum.
Sen niye oradan konuşuyorsun?
Abi ben aranıyorum. Aranıyoruz. Aranıyorum.
Ölmeden mutlaka izleyin dediğiniz bir film var mı?
Evet.
İsmi nedir?
Heat. Robert De Niro'nun. Yani bugüne kadar o- ben film hastasıyım. Fakat bugüne kadar gördüğüm en muhteşem film.
Konusundan biraz bahsetseniz.
Ya biraz gangster filmidir. Robert De Niro, Al Pacino oynuyor. İki kral e, aktör. Lord of the Rings o mesela muhteşem. Uzun üç bölüm ama e, o da çok muhteşem bir film.
Seni etkileyen.
Bir düşüneyim bir dakika.
Yok, sinema filmi izliyor musun?
Sinema filmi. İzliyorum, izliyorum.
En son hangisini izledin?
E, Ayla filmi. Ayla, Ayla filmi.
Konusundan biraz bahsetsene.
Konusundan bahsedeyim. Ya şimdi babayla çocuk ilişkisi olunca hani biraz duygusal da olunca bilmiyorum, hoşuma gitti.
Yedinci Koğuştaki Mucize aşırı güzel bir film.
Konusundan biraz bahseder misin?
Aslında bir babayla bir anne, yani bir babayla bir çocuğu anlatıyor ama aşırı duygusal film. O film anlatılmaz yani. Açıkçası izlemeleri lazım.
Mutlaka izleyin diyorsun.
Mutlaka izleyin.
Sana da sorayım.
Ben de Esaretin Bedeli'ni <laughs> söylemek istiyorum. Ben yazarını bilmiyorum. Sadece izlemiştim karantina zamanında. Çok güzel bence, dostluğu anlatan bir filmdi.
Tavsiye edeceğim. Vallahi Eşkıya'yı izleyin. Ya da Çukur'da olabilir.
Deli Bal tavsiye ederim ben ya.
Konusu nedir?
Konusu aşk. Çağatay Ulusoy oynuyor. Ben çok beğendim. Siz de beğenirsiniz yani. Ben çok sevdim.
Yani mutlaka izleyin diyorsun.
Efendim?
Mutlaka izlemelisiniz.
Tabii ki. Kesinlikle.
Aklını okusun, aklına güvensin, kimseye güvenmesin. Yaratıcı, her şeyi yoktan var eden insana akıl vermiş, değer vermiş. Aklını iyi kullan diyor. Atandan öğrendiğini terk et, kendine gel diyor. Ben sana diyor değer veriyorum. Sen niye akletmiyorsunuz da başkasına soruyorsun diyor. İnsanlara söyleyeceğim tavsiye bu.